Baylar, herkese selam. Size gitmeden son bir playoff videosu çekeyim dedim. Zaman yarattım. VL playoff videosu da çektim. Siz bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. Baylar, ben 2 hafta buralarda olmayacağım. Size son bir video bırakıyorum. Umarım birbirimizi özleriz. Valla ben sizi özleyeceğim biliyorum. Çünkü ben bu işi çok severek yapıyorum. Ya siz derken bile her zaman söylüyorum. Yüzüm gülüyor. O yorumlarda sizin o güzel cevaplarınızı, fikirlerinizi okumak, cevaplamak o kadar keyifli bir iş ki. Yani ben bunu iş olarak değil, arkadaşlarımla birlikte zaman geçirmek gibi görüyorum. İyi ki varsınız. Bu videoda da VL'nin playoff'unu oynayacağız. Ama ben bu VL'nin playoff'undan sonra katılım hakkımı 2 hafta sonra kullanacağım. 2 haftalık bir aramız olacak. Kadroya bir geçelim. Kadro yine bıraktığımız gibi çünkü. Baylar, kadromuz bu şekilde bıraktığımız gibi. Ben birçok oyuncumu satacağım bu 2 haftalık sürede değer kaybedeceği için. Bu video cumartesi günü yayınlanacağı için bir gün öncesinden Futties gelmiş olacak. Orada birçok kart değer kaybedecektir. Bu arada Cafu hala duruyor. Klaus'u sezon ilerlemesinden geldi. Onu koydum. Hiç oynamadım. Klaus'u denemek istiyorum. Cafu yedeklerde. Klaus'dan 1-2 maç istediğimi alamazsam tekrar Cafu'yu koyarım ama Klaus da bayağı iyi kart zaten. Ondan da %100 verim alırız. Kadromuz bıraktığımız gibi bu kadroyla playoff'lara oynayacağız. Hiç zaman kaybetmeyelim baylar. Playoff'un ilk maçına geçelim. Bakalım bizi nasıl bir 10 maç bekliyor. Herkese iyi seyirler. Başlıyoruz. Afrikan FC günün ilk maçı. Rakibimizin kadrosunu bir inceleyelim. Kalede Ter Stegen, Desailly Cordova, Seedorf, Zico, Alonso, Adeyemi, Martinelli, Steve McManaman. Bir Frimpong da gördüm. Bir Frimpong da gördüm. Rakibimize başarılar diliyoruz. Benim forma numaraları niye değişti abicim ya? R9'ın saçma sapan bir rakam var. Ronaldinho'ya. R9. R9 be abi. R9 be abi. Skor 1-0. Ronaldinho'ya. Ortası! Müthiş bir gol Klaus. Lan Klaus'un ne işi var orada? 2-0. Klaus. Abi faul. Nasıl faul yok lan? Aa, vermedi faulü. Bu ne oğlum? Oyunun gene aklımızla alay ettiği dakikalardayız. Maalesef. Ne yapıyorsun oğlum? Ronaldo atsana. Aha, ne oluyor oğlum? Lan oyun veriyor, rakibe veriyor topu bildiğin.
Oğlum Allah kahretsin lan bu oyunu. Oğlum rakibe verdi topu. Ben niye kapıyorum ki? Kardeş ben niye kapıyorum oğlum bu topu? Abi ben niye bunları yaşıyorum ya? Helal olsun ya valla. Ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Abi yani gerçekten yani son dakika zaten var yok saldırmıştık da. İnanılır gibi değil ya. Yediğim gollerde dürüst olan herkes hak verecek ya. İlk iki golde. Abi sırf rakibin önüne düşüyor top. Evet baylar, yeni bir maç. FC Kosovo. Rakibimizin kadrosu Kobel, Vidic, Hernandez, Zidane'ı Kebler'i, Füllkrug, Gudmundsson, Pulisic ve Barcola'sı var. Lizarazu'yu da yapmış. Rakibimize başarılar diliyoruz. Zidane Kobel'i açıkta yakaladı. Skor 1-0 Zinedine Zidane. Çıkart lan çıkart. Abi Füllkrug. Ulan Füllkrug kafa toplarını FIFA'da da atıyor anasını satayım. R9 2-1. R9 2-1. Rakip çıktı. Zaten tek kale oynuyorduk. Maçı kazanıyoruz. Arkadaşlar inanın ilk maçı da kazanabilirdik. Ama maalesef olmadı. Ya oyun buna müsaade etmedi. Bu maçı kazandık. Galibiyetimizi aldık. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Döner Box mı bu? Vallahi sanırım Döner Box'la eşleştik. Lloris'i var. Kiwior, Desailly, Stimac Meneman, Roja, Sancho, Olise. Yani rakibimizin benim gözümde mütevazi bir kadrosu var. Bakalım nasıl oynuyor. Baba Van Dijk'ın önünden aldı ya topu. Kaleciyi oynattı rakip. Cristiano Ronaldo. Rakip kaleciyi oynattı. Barcola offside yok. Barcola penaltıyı aldı. Barcola aldı penaltıyı. Ronaldinho. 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 2-0. 2-0. Barcola. R9 aldı penaltıyı. R9'la sıra dışı bir şey denedik orada. Ronaldinho. Ronaldinho köşeye 3-0. Rakibimiz quit alacak sanırım. Rakibimiz quit aldı. Bu maçı da geçiyoruz. Rakibimizin mütevazi bir kadrosu vardı zaten.
Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Fenerbahçe, San Juan FC. Rakibimizin kadrosunu bir görelim bakalım. Ter Stegen, Todibo Vivian var. Bronze Gold, Albert Antonio. Rakibimizin mütevazi bir kadrosu var. Fenerbahçeli arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Klaus R9'a. Zidane. Zidane durum 1-0. Zidane. Zidane'la da Trivela tamamladık herhalde. Rabona tamamladık. R9. R9 2-0. Güzel step over'dan sonra ya işte bitiriyor abi bir şekilde herif. Oh, faul mü? Vay be. Güzel döndü. Ho ho, önünde kaldı. <laughs> Önünde kaldı. Rakip ilginç bir şekilde golü izletti bize. Önünde kalınca izletirsin tabi abi. Önünde kalınca izletirsin tabi. Abi çok sinir oluyorum ya. Ronaldinho. Biz de sana bir şey izletelim o zaman. Ronaldinho. 3-1. Defanstan çıkarken kaybedilen bir top. Skor 3-1. Gullit! Direkten döndü Ruud Gullit. Ronaldinho kaleci Ter Stegen. Ronaldo'ya. R9. Ulan var ya, ben bir an yemin ediyorum ben çok yorgunum galiba ya. Ben golü görmedim anasını satayım ya. Vallahi benim gözler gitti herhalde ya. İptal yani. Lestri. Pelestri. Oho. 4-2 Pelestri. Vallahi helal olsun adama. Baylar, bu maçı da kazanıyoruz. Güzel bir maçtı. Rakibimizin de eline sağlık. İzliyorsan da çok selam abi. Mükemmel oyundu. Zayıf kadroyla çok güzel oyundu. Tebrik ediyorum. Galibiyetimizi aldık. Berkay'ı tebrik ediyorum. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Abi isim öyle bir isim ki kork benden diyor ya. Skriniar, Carvalho, Mateus Eze, Ebilisi var. Gerd Müller'i, Olise'si, Sancho'su. Güzel bir kadro. Başımıza bela olabilir. Arjantinli mi bu ya? Arjantin fanı mı? Kimi destekliyor bu? Rakibimize başarılar diliyoruz. Orta sahada Lothar Matthäus'la bize neler deneyecek Allah bilir. Bak bak bak. Bak bak bak, yapay zekaya bak.
R9 yakın köşeye. Skor 1-0. Güzel geldik. Sakin kaldık. R9'a da skoru bulduk. R9 rakip kaleciyi çok oynatıyor. Sakin oynadık. Barcola. Offside yok. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Skor 3-0. Ronaldo ile skoru bulduk. Rakibimiz quit alıyor. Bu maçı da kazanıyoruz. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir görelim bakalım. Nasıl bir kadrosu var? Kalede Çehi var. Araujo Van de Ven var. Bonmati, Valverde, Kolo Muani, Weghorst, Rafinha ve Barcola. Klaus'la Ona Batles'i var. Rakibimizin iyi bir kadrosu var. Beyler. Kendisine başarılar diliyoruz. Barcola yakın direğe. Barcola bir füze gönderdi. Aha, Wood gidiyor. Zidane! Kaleci Peter Cech. Beyler rakip oyundan çıktı. Bu maçı kazanıyoruz. Yani rakip bir anda oyundan çıktı. Bu maçı kazandık. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir inceleyelim bakalım. Kalede Alisson'u var. Rüdiger Bastoni, Arda'sı var. Torres, Højlund, Best ve Di Marco. Beklerde de Zambrotta ve Kai Havertz var baylar. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. R9 sonunda. Muhteşem bir atak. Muhteşem bir atak. Ronaldinho, Ronaldo indirir. R9 yakın direğe. R9 skor 2-0. Müthiş yakaladık rakibi. Rakip iyi savunuyordu ama ilk gol sanırım biraz dengesini bozdu.
Adam kaleye ilk şutunu bak bak. Vay be. Baylar, adam gol attı, gol sevinci yaptı. Ben de istatistikleri açtım. Yani görün istedim ya. Şuna bak. Abi düşmüyoruz, oyunumuzu oynuyoruz. R9 şimdi sen gol sevincini hak etmedin mi? Al sana gol sevinci. Müthiş bir kontra atak. Rakibi dengesiz yakaladık. Anında paketledik. Gullit! Kaleci Alisson. Baylar, bu maçı da kazanıyoruz. Güzel bir oyundu. Güzel bir oyundu. Bugün oyun daha stabil. Böyle bir donmalar, takılmalar pek yok. Zaten direktman win sayısına da bu durum yansıyor. Siz de görüyorsunuz zaten. Daha rahat oynuyoruz. Bu kadar çok geriye düşmüyoruz. Güzel bir galibiyet aldık. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. CF Cordoba. Rakibimizin kadrosu kalede Kobel, Desailly, Schlotterbeck, Kroos, Fofana, Cruyff çekmiş, Vegos, Rivaldo, Hansen'i var. İleri attı felaket. Karçuais de var. Hercai de var bekte. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Kesin yani sağlam geçecek bu maç. Penaltıyı aldık Dinho'yla. Desailly. Ronaldinho. Ters köşe 1-0. Çok kötü be. Çok kötü be. Tekrardan önünde kaldı. Barcola. Ya bırak bu işleri oğlum ya. Ya bir emek var orada ya. Abi bu nasıl oluyor lan? Oğlum ben topu görmüyorum bile ya o arada ya. Yemin ederim çok şans topu kalıyor abi insanların önünde ya. Ya gerçekten bana böyle toplar gelmiyor ya. Dağıldık ya. Abi psikolojik olarak dağılıyoruz abi ya. Dağılıyoruz abicim ya. Lan Ronaldo ya. Neye göre durdun orada? Ronaldo, Ronaldo. 3-2. R9 3-3. R9 3-3. Uzatmalar bizi bekliyor. R9 3-3.
Lan! Hepiniz emek hırsızısınız lan. Hepiniz emek hırsızısınız lan. Baylar çıkıyorum, yapacak bir şey yok. Kontradan yedik, bitti gene oyun. Abi ya bilmiyorum ya. Yani bu kadar mı, bu kadar mı geri döndükten sonra önüne düşer bir rakibin ya. Evet baylar, yeni bir maç. Lan bu Hollandalı, bu isminden belli ya. Ter Stegen, Megar Puyol yapmış. Matthäus var. Hansen, Seedorf, Weghorst, Bobby Charlton'a değil mi? Ya, sıçtık ya. Vallahi bak sıçtık. Direktman sıçtık. Direkt oraya bir lose yazıp geçelim biz. Oraya bir lose yazıp geçelim. Bu herif Hollandalı. Yattık be Bobby Charlton. Abi adam kaleye ilk şutunu attı ve gol sevinci yaptı ya. Bu ne abi ya? <laughs> Allah Allah ya. Büyük bir başarı değil mi? Gavat seni. Büyük bir başarı değil mi bu yaptığın? Penaltı. Ulan uzanamadım ya. Kaleye vurulan 3 şut ve karşılığında gelen 3 gol ya. Yemin ederim yazık ya. Şu görüntüye bak ya. 4 şut 3 golle oynuyor adam ya. Cristiano Ronaldo. Bir büyük hata, Ronaldo 3-1. Anasının nikahı artık ya. Büyük bir başarı ya. Büyük bir büyük başarı. Siktir git ya. Çıkıyorum. Bu maçla falan oynayamam ben. Kurgu lan bu maç. Bu maç kurgu lan. Kurgu lan bu maç. Baylar oynamanın bir anlamı kalmadı. 32'ye zaten ulaşamıyoruz. Playoff'u sonlandırıyorum. 2 mega bir nadirimiz var. Paketleri açmıyorum. Çünkü şu anda aktif bir promoda zaten güzel oyuncu kalmadı. Ronaldo'yu da çektik zaten, satılamaz. Ruben Dias da geldi piklerden. O yüzden herhangi bir paket açmıyorum. Footy zamanı bunları kullanırız. Kadro kısmına bir geçelim. Evet baylar, VL playoff'u bu şekildeydi. Yani son 1-2 maçta çileden, özellikle son maçta çileden çıktım ama genel anlamda keyifli geçti. Pingimin düşük olması hissettirdi gerçekten. Daha rahat oynadım bugün. Ama son maçta da işte yani her top, yani oyunun akışı ilk maçta da öyleydi zaten. 2-0'dan verdiğimiz ilk maçta da zaten. Yani oyun bazen öyle bir hal alıyor ki ben ne kadar uzaklaştırırsam uzaklaştırayım rakibin ayağına doğru top hareket ediyor. Yani top mesela top benden çarpıyor, serbest, yani boş bir alana da gidebilir.
Bana da gelebilir. %80, %90 rakibe gidiyor. Ha, burada anlıyorsun zaten. Momentum ağır tarafı adamdan yana, ne yaparsam yapayım kaybedeceğim. Ben profesyonelde olmadığım için kaybediyorum. Neyse. Baylar, VL Playoff videosu bu şekildeydi. Ben 2 hafta yokum. Bundan sonra 2 hafta sonra video gelecek. Belirli aralıklarla hafta içinde shorts videosu atacağım. FC25 hakkında bilgilendirme ve kendi video içlerimden güzel anları sizlerle paylaşacağım. Kendinize dikkat edin. Ben de birazcık kafayı dinleyeyim. Bu sene bayağı bir yıprattı bu oyun. Biraz kafayı dinlemeye ihtiyacım var. Geldiğimde daha enerjik, daha motive bir şekilde oyuna sarılırız. Kadroda satılabilir. Gullit olsun, Saliba olsun, Davies olsun. Bu adamların Ronaldo satılamaz gerçi. Satılabilir. Birçok adamı satacağım. Coin'den zarar etmek istemiyorum çünkü. Minimum zararla kapatmak istiyorum bu bölümü. 2 hafta ara veriyoruz. Shortslarla sizin hayatınıza dokunmaya devam edeceğim. Sizleri seviyorum baylar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bu bir veda değil. Biz yine kavuşacağız baylar. Hoşça kalın.